Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Bu benim arkadaşlar yan hesabım. Şöyle profilimi göstermişler. Bu arada I D'm şu arkadaşlar: G Y P Q R Q C G L arkadaşlar. Kulüpte şu arkadaşlar, kulübe gelebilirsiniz. Ümit Ömer Kerem arkadaşlar. Yan hesabım da şu arkadaşlar. Bu ay bu benim yan hesabım. Şu ana hesabım şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ana hesabım şu arkadaşlar, Ömer Y T dört bin üç yüz otuz kupa. Bu da arkadaşlar ya, yan hesabım. Bugün sizinle birlikte hemen e, savaş topu oynayacağız. Bakalım win alabilecek miyiz? Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar sizin için. Bu arada pinle şöyle otuz kupa yapacağım. Sonra şey başka karakterlere gideceğiz. Arkadaşlar bu arada e, yarın okul kapanacak. E, karneleri alacağız yarın. Kaçıncı sınıfa geçtiniz? E, ortalamanız kaç? Te- teşekkür mü aldınız? Takdir mi aldınız? Benim arkadaşlar seksen üç ortalamam var ve şey aldım arkadaşlar ben. Teşekkür. Arkadaşlar öldüm bu arada yani. Emz beni oradan uzaktan öldürdü. Emz bu arada bende de var. Bu benim Arkadaşlar bu arada bu benim yan hesabım olduğu için ben buna istediğim karakteri açacağım yani. Onu güzel karakter, hangisi güzel karakterse onu açıyordum. Evet arkadaşlar, topu aldık. Ronaldo. Ronaldo geldi. Ronaldo. Ronaldo bir çalım. Ronaldo iki çalım. Bir de Beşik'ten gol sokuyormuş. Ve sü Allah atamadık. Arkadaşlar hava atmaya çalışırken arkadaşlar atamadık golü. Arkadaşlar bu kanka ne diyorsun burada ya? Kanka gel kaleyi koruma. Kaleci gerek yok kaleci. Muslera. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Şimdi Fenerler gelecek, ağlama diyecekler. Ama biz şampiyon olduk. Biz şampiyon olduk. Tam şampiyon olduk. Biz tam şampiyon. Bizim takım şampiyon olamadı ya. Şöyle taret atalım. Tabii taretimizi atalım. Şimdi ben seni öldürmedim mi? Öldürdük helal. Şöyle aşağı. Heh. Aldım arkadaşlar, aşağı aldım. Şöyle aldım hemen. Şunu aşağı. Çok zorluyor ya. Baksana Dynamike kankamızı sıkıştırdı arkadaşlar. Arkadaşlar şu bro beni sinir etti yani, çok öldürüyor arkadaşlar. Bir de bot bunlar ya. Neyse arkadaşlar biz gol attık. Helal lan. Ronaldo gol attı arkadaşlar. Hemen bunu aşağı arka arkaya dizilirlerse çok iyi atarız. Çok iyi atarız dedim. Arkadaşlar ikisini de aldım. Çok güzel. Arkadaşlar gol atacağım ve intikamımı alacağım arkadaşlar. Hemen. Arkadaşım benim Ronaldo. Tamam arkadaşlar şunu attık mı bitti. Attık ve bitti arkadaşlar. Kazandık. Birinci maçımızı arkadaşlar kazandık. Bakalım. Bakalım. Hmm, üçleş olmuşuz ama yirmi dört kupa arkadaşlar. Son bir maç sonra arkadaşlar başka karaktere geçeceğiz. Hemen. Arkadaşlar mesela ben bunu da yan hesabım olduğu için mesela üç tane Surge mü? Ee, Colette mi? Gale mi derlerse Gale açacağım yani. Ya kafama göre açıyorum arkadaşlar.
Hemen şöyle başlayalım. Aşağı. Aşağıya bire bin kupa olduğum videosu gelir bu hesapta. Diğer hesabımda beş bin kupa olduğum videosu gelir. Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar bu botlar bakın güçlü karakter olduğu zaman güçlü oluyorlar yani. Sinir ediyorlar beni. Arkadaşlar yetmiş beş beş arkadaşlar şu şarjım. Öl lan. Arkadaşlar dokuz yüz bunu yükseltmek lazım ya. Yükseltmezsek ölüyoruz. Bakın arkadaşlar bot bile bizi öldürüyor arkadaşlar. Lazım. Neyse şöyle hemen şuraya taret atalım. Ya da şuraya atayım. Değil mi? Şuraya atıverelim. Aşağı at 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 at. Arkadaşlar evet arkadaşlar Robot King Car. Adamsın böyle benim arkadaşım Ronaldo. Aşağı arkaya geçsin arkadaşlar, bayağı vurdum onlara. Bile almadım. Ronaldo gol atayım da şunları sinirlendirelim değil mi? Bak. Ronaldo Beşik'ten gol attık arkadaşlar. Çok güzel bir maçtı arkadaşlar. Elimize sağlık diyelim. Şöyle birleş almışız ama yani. Şöyle otuz iki kupa yaptık. Şimdi başka karaktere geçelim hemen. Şöyle sekiz yüz otuz iki kupa olduk, güzel. Şöyle ne oynasam ne oynasam. İşte ben bu aralar bu hesapta El Primo'yu çok seviyorum. El Primo oynayayım. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bizim evin interneti Türk Telekom, sizin evinizin internetine. <laughs> Merak ettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık maça. Rosa, Jackie ve Dynamike var. Arkadaşlar Rosa'yı severim. Bende de var Rosa. Rosa güçlü karakter. Orman karakteri. Aldım onu arkadaşlar. Dynamike da aldık arkadaşımız. Arkadaşlar çok zor. Evet arkadaşlar aldık. Güzel. Şöyle bu arada diğer şeyimin YouTube kanalıma başka bir oyunculara gelsin mi? Yarın okula tabletimi götüreceğim. Hoca internet şifresini verirse şey yaparız, orada da video paylaşırız. Bir okula okula o agalarımın fotoğraflarını gösteririm size. Ve şu atlayarak olduk adam şu bayağı iyi. Bunu da bir El Primo'ydu. Bir seksen kupa ve aşağı helal aşağı. Bir, bir daha bir, bir daha şey aldık aşağı. Oynadık. Evet yetmiş iki kupa yaptık arkadaşlar. Etkinliklere bir bakayım arkadaşlar, ne oynayalım. Ben bu etkinlikte biraz gideyim. Bu var. Hadi şuna bakayım. Güzel. Taş taş var. Biz bunda oynayalım değil mi ya? Bu daha güzel şey. Arkadaşlar bu arada gün e, short short videoları gelsin ve zaten yüzümü göstereyim diyorum yani bir tane videodan var zaten profil fotoğrafında yüzümü görüyorsunuz. Onda biraz yakışıklı çıkmışım değil mi arkadaşlar? Hemen aşağı şöyle başladık. Rico. Aşağı Rico'yu öldürün ya. Ay nasıl sıkıyor? Nasıl sıkıyor bu bot? Arkadaşlar en sonunda ölüyordum. Arkadaşlar tabletin şeyi gitti galiba. Evet arkadaşlar şey gitti. Arkadaşlar yetmiş üç aynen.
Aşağı iki niye atladım? Ya da bot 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 şurada arkadaşlar, ben alırım dedim ki canımı çok azaltıyor arkadaşlar. Bu yakın El Primo, kaslı El Primo arkadaşlar. Yakın temas şeyi olduğu için, karakter olduğu için yani şey olmuyor yani. Güç yani çok güçlü güçlü yani yakın temasta üzerine Allah söylüyoruz. Hayır hayır. Arkadaşlar öleceğiz biz de. Bize can lazım. Neyse arkadaşlar şöyle gidelim, yetmiş iki var, saat on yedi buçuk olmuş. Ben bugün aşağı okula gitmedim. Yarın zaten okulun son günü olduğu için bugün aşağı dinleneceğiz, evde yatacağız. Yattım. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Konumuz yarın son gün. Öleceğiz ay. Arkadaşlar öldüm ya. Nasıl oldu ama şuradan vuruyordu hemen aşağı. Şey üç kaldı. Neyse tekrar oyuna basayım. Arkadaşlar burada videolarıma çok az like geliyor yani dört beş. Beni bir takip eden bir babam var, bir de annem, bir de Ümit kankam var yani. Yani inç, yani videoya hiç abone olan yok ama sizden bir isteğim var. Lütfen abone olup bütün bildirimleri açarsanız sizi sevinirim arkadaşlar. Hemen şu bir alacağım arkadaşlar, bir Onur arkadaşlar aldık arkadaşlar. Bu arada bu video arkadaşlar on beş dakika oldu ya. Arkadaşlar bu arada sizinle çok konuşmak istiyorum yani çok. Mesela beni arada takip, mesela ben de bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani bu arkadaşlar bir, bu hesabı kasacağım arkadaşlar, tamam mı arkadaşlar? Kasacağım kasacağım. Bu hesap ileride beş bin kupa falan olursa arkadaşlar ben bu hesabı çekilişle birinize vermek istiyorum. Yani arkadaşlar bakın, yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi bu hesap arkadaşlar şey yani daha küçük kupalı yani. Ben bu hesabı kasıyorum arkadaşlar yani ileride Ömer Y T hesabıyla da çekiliş yapabilirim. Yani bu çekilişin gelmesi için bu videoya iki like gelmesi lazım. iki like gelirse arkadaşlar çekilişi yapacağım. Ama işte şey ileride yani. O şu lan iki kişi orada arkadaşlar. Değil mi? Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Yani arkadaşlar Brawl Stars'ta kutular geri gelecek gerçekten yani bu haber herkese duyurulmuş yani. Yani yani şöyle YouTube'da videoları araştırın kutular geri gelecek mi diye bir sürü video var arkadaşlar yani kutular geri geliyor. Bence şu kutuları kaldırarak bir hata yaptılar. Çünkü arkadaşlar oyunun heyecanı burada yani. Ben mesela üç tane tabletim vardı. Alcatel, Samsung. Alcatel, Alcatel, Samsung, Casper. Bu Casper arkadaşlar yani. Ben tam bu oyunu kutular kaldırıldıktan bir iki ay sonra girdim oyuna yani. Yani bayağı bir zaman önce yani. Bu şey oynarken, Casper'da oynarken şey Lu Lu ay şey demişim. Alcatel'de oynarken arkadaşlar şey daha Lu dördüncü sezonda falandık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar P U B G Lite videosunun gelmesini istiyorsanız video bir like gelebilir. Bir like ama bir like kendim atacağım için kendim attığım sayılmıyor arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Yani burada mesela şunu alacağız.
Evet, aslan Azerbaycan aslan. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin dostu Azerbaycan. Şu aslan, aslanın dostu da aslandır arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle. Şöyle şunu alıvereyim. Konçukumuz oldu. Şu aşağıda bir adam gördüğüm gibi. Mert Baba. Arkadaşlar bu benim babam mı? Evet, bu ordu var galiba, bir şeyler ateş etti ama. Hemen aşağı şöyle görelim. Git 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 git. Aa, öldürdüm lan. Evet arkadaşlar. Efsane de varmış, bunu da öldürdük ve bitti arkadaşlar. Evet ya, sekiz yüz altmış üç kupa oldum. Ben yarın arkadaşlar bir, bir, bin kupa oldum. Ve yarın şey açabilirim ben arkadaşlar. Yarın zaten okula kapanıyor. bin iki yüz kırk şey var arkadaşlar. Hemen rozamız var. Emzimiz de var. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da. Ben şöyle bir ana hesabımı geçmeyeceğim neyse arkadaşlar. Ama yine de ana hesabımı şeyini göstereyim arkadaşlar. Şöyle hesabımı göstereyim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar, bu hesapları çalmadım ben arkadaşlar, bakın. Bu hesaplar benim kendi emeğim. Bakın arkadaşlar, ben bu hesabı sıfırdan başladım. Sıfırdan başladım. Bu hesapta benim en, en iyi hesabım yani. Deneyim seviyesi otuz altı, deneyim seviyesi on dört. Yani bu arkadaşlar dört bin otuz iki falan, o benim ana hesabım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay.